Her şey birbirine girmiş Fenerbahçe'de. Ya Fenerbahçe başkanlık makamı otomatikman şampiyonluk sözü vermektir. Ya Fenerbahçe'nin heybeti, taraftarı, kadroları, forması, çubuklusu zaten her sezon en kötü ikinci olur ki. Ali Koç neredeyse bir ara küme düşürüyordu. O zaman bile destek verdik. 6 sene destek verdik. Bu sene eleştiriyoruz. Beni bile hedef almaya başladılar. Ya baba sizin derdiniz Fenerbahçe mi kişiler mi ya? İyi misiniz kardeşim siz? Ali Koç lider değil ya Ali Başkan. Fenerbahçe'de liderlik vardır. Ali Başkan lider değil. Dursun Özbek neler söylüyor? En son Dursun Özbek sıkıldı. Bıraktı Yüksel Yıldırım. Ali Koç da Yüksel Yıldırım uğraşıyor ya. Hem de dostum benim, arkadaşım diye diye. Ali Koç bunu da çözemeyip Kulüpler Birliği toplantılarının dışında falan yan yana duruyor ya. Arkasında Murat Özkaya, Eyüpspor, Galatasaraylı, Yüksel Yıldırım, Samsunspor, Galatasaraylı, Fenerbahçe taraftarı bu adamlara kurulmuş. Tepki gösteriyor. Ali Koç onlarla yan yana. Dursun Özbek artık Ali Koç'tan bahsetmiyor, farkında mısın? Artık belki adam dengim bile değil diyor. Yani Fenerbahçe başkanı liderdir. Dursun Özbek bir şey söylüyor, bizim zorumuza geliyor. Biz cevap veriyoruz. Ali Koç'ta tık yok. Yüksel Yıldırım neler söyledi? Ben onun dostuyum, dostuyum ayaklarına. Ali Koç'ta tık yok. Bir de yan yana görünüyor. Ya senin taraftarının zoruna gidiyor abi. Sen hangi semtte, hangi fanusta yaşıyorsun? Yan yana gelme, tavır koy. Ya Dursun Özbek Kulüpler Birliği'ne gelmiyor. UEFA Başkanı gelmiş, açılış yapılıyor, ona gelmiyor Ali Koç var diye. Ya sen de bir tavır koy. Yan yana gelme, şöyle yap. Hatırlıyor musun Aziz Yıldırım'ın bir pozisyonu vardı, Trabzon'un eski başkanı. Hem de devletin en büyük zirvesi oradayken getirmeyin yanıma falan yaptı. Ya sen Fenerbahçe'sin. Sen Fenerbahçe'sin, kadın futbolda Fomget midir, Omget midir, Omlet midir? Ben ne olduğunu bilmiyorum takımın adını. Dayak yiyorsun ya.